JURSİSS WROLD MONSTRVESE.
Jurassic World şarkısı.
JURSİSS WROLD Monsterverse'ne like unutmayın.
Bir sürü şarkı için kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın.
Çok
Kocaman macera bu, sakın soru sorma. Felakete sürükleyebilirim anla. Bir deney sonucunda karşınızdayım bak. Elime geçirirsem kurtuluşun olmaz. Jurassic World World durma öyle koş. Bence susmalısın yoksa şimdi olacaksın toz toz. Dişlere bak hele bir, böyle bir şey yok aga. Zamana karşı ölüm kalım yolum kapkara. O nasıl bir ses ama altıma edeceğim. Kimselerin gelmediği parkı şimdi yok edeceğim. Onun adı Jurassic, felaket önüne serecek. Ama bir sorunum var, insanlığa zarar vereceğim, yes. Tadında güzelmiş biraz baktım da kanka. Benimle başa çıkmak için imkansızı zorla. Zekiyim anlamışsın bütün şehrini sarınca. Öyle gelme üzerime, işte geberteceğim sonunda. Sen de katıl hadi koş koş durma. Arkana takılsın dinozorlar ve dünya. Benim kadar hızlı mısın ayrıca kurnaz. Nasıl da korkuyorsun kaç git buradan. Sen de katıl hadi koş koş durma. Arkana takılsın dinozorlar ve dünya. Benim kadar hızlı mısın ayrıca kurnaz. Nasıl da korkuyorsun kaç git buradan. Enerjim tükenmedi bak hala hızlı ayaklarım. Kimseler gücenmesin yapım gereği savaşçıyım. Gözlerimden okumalısın sinirli olup olmadığımı. Silahlarla gel istersen fark etmez ki ne kullandığım.
Kimseye boyun eğmem.
Kimse oynayamaz.
İşte karşınızda Jurassic World.
İşte karşınızda JURSİSS WROLD.
Başlıyorum.
Kocaman macera bu, sakın soru sorma. Felakete sürükleyebilirim anla. Bir deney sonucunda karşınızdayım bak. Elime geçirirsem kurtuluşun olmaz. Kocaman macera bu, sakın soru sorma. Felakete sürükleyebilirim anla. Bir deney sonucunda karşınızdayım bak. Elime geçirirsem kurtuluşun olmaz.
Sorunsuz nasılsınız?